Şimdi kaçırayım şunu için. Ay, en ihtiyacım olan bu. Yapmıştırıyorum ona. Kaval dağı yapıyorum ben. Kaval ağacı. Ağaç dağı yapıyorum ben. Ağaç dağı.
Ben de yer boyuyorum. Ama kırmızıya değersem yanıyorum ama ben, ben kırmızıya değdim yandım. Yanmak istemişti canımda. Ay yanmamışım yeterli.
Bak, bak, bak. Burada sıcak bir şeyle bakıyor.
Bakayım.
Şimdi az kaldı. Şuradan da kırmızı alacağım yastık. Yastık kırmızı aldım. Şimdi ne? Kaç çivam koyacağım. Kudu kudu bir şey.
Bak kırmızıya geçmiş ama bir şey olmaz. Sayı çok sert ama mavi de en serti. Mavi için biraz bastırmak gerekiyor.
Hı.
Çünkü o yana yapabilirim.
Galiba şu bıçağa ihtiyacım var.
Bıçağı mı? O bıçakla ne yapıyorsun?
Yanardağ yapıyorum böyle.
Yanardağ yapıyorsun ama yanardağın gücünü bitirmeye çalışıyorsun.
Hayır, ben yanan.
Ateşini çıkarırsa canım biter.
Kuzeyciğim hayır, ben yanardağlarımı yapıyorum. Sağlam yanardağlar yapıyorum ben. <laughs> Ya da kırmızı yanardağlar yapıyorum.
Bana bıçak lazım.
Bıçak mı? Al. Al. Bakalım. Ben yanardağcıklar yapıyorum.
Sıcak bir şey var burada. Yanardağ. Yanardağın canım biteyim mi? Şu yatarak biteyim mi? Çünkü sayem değil.
Yandın. Yanardağlar seni alıp yukarı götürüyor bakın.
Ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Diyorum ki yanardağları sabit bitiyor. Hı.
Ay.
Sabit yanardağlar yapıyorum.
Ayık, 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 ayık.
Ayık yapmam ki ben. Ben çincirem yapıyorum.
Ayık yapmazsın da. Ben yanacağım için onu yapıyorum. Ay yanıyorum, yanıyorum. Ay uyandı ye.
Şimdi
Ye o ye uyandı. Aha ye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Birazcık yanardağ
Onu izledik, onu izledik diye YouTube'un içine girdik değil mi?
Çıktı karne yapalım. Sonra biz de kardeş yapalım.
Ay ya da şu oluyordu. Ay dikkat dikkat.
Hı? İyice yapalım.
Çok sıcak bir şey. Bir sonraki videomuzda çok iyi oyunlar oynayacağız.
Bay bay.
Bye bye.